Yavaş yavaş.
Bugün maalesef kuş cama çıktı, çıktı uçtu. iki saattir, üç saattir peşindeyiz. Böyle balkonlara falan kondu ama en sonunda ürktü. Soğuktan e, nereye gitti şu anda daha da göremiyoruz yani. Soğukta yani üşümesin veya ölmesin diye çok uğraştık ama şu anda izini kaybettik.
Kuşun
Maneviyetten sonra da bir can taşıyor yani en azından yani şimdi canlı bir hayvan olduğu için ölmesin diye elimizden geleni yaptık. Ama bayağı bir ürktü hayvanda. E, kafesin yanına da gelmedi. En sonunda uçtu gittiğin tarafa gittiyse onu da daha da bulamadık. Evet. İnşallah birinin camına konar. Oradan da eve falan alırlar yani ölmez.
İnşallah zoom edeyim. Zoom gir. Zoom gir.
Ürkütme dur.